İtirazlara da girebilirim ama istiyorsanız da ara verebilirim. Can Bey, bu konuda topu sana bırakıyorum.
Hocam
Duyuyor musun beni?
mola mı verelim burada? Nasıl yapalım? Bir 5 dakika falan.
Arkadaşlara soralım. Bence 5 dakika verelim çünkü bayacak onu. İtirazlar kısmında işleyelim.
Tamam.
Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Ama çok süre etmeyelim.
Tamam.
5 dakika. Sadece sigara molası kadar olsun. Olur mu?
O zaman şu an onu 5 geçiyor. 10 geçe burada olalım.
10'u 10 geçe. Aynen öyle. Geldik itirazlara. Uzlaşmada da değinmiştik. Dedik ki uzlaşmaya gidebiliriz. Uzlaşma vaki olmaz ya da temin edilmezse bizim yine itiraz hakkımız saklıdır. Yani itiraz edebiliriz dedik. Peki itirazı nasıl yapacağız? Bak bana ne diyor madde? Diyor ki yükümlüler kendilerine tebliğ edilen gümrük vergileri, cezalar ve idari kararlara karşı tebliğ tarihinden itibaren 15 gün içerisinde bir üst makam. Bir üst makam yoksa aynı makama verecekleri dilekçeyle ne yapabilir? İtiraz edebilir. Her zaman söylüyorum, yine söylüyorum. Yazılı olacak. Devletle bir iş yapıyorsanız yazılı olacak. Yani dilekçeni vereceksin. Ne yapacakmışım? Dilekçemi bir üst makam vereceğim. Ambarlı Gümrük Müdürlüğü'nde bir ceza var bana. İtiraz etmek istiyorum. Nereye vereceğim? Bir üst makam neresi? Bölge müdürlüğü. Bölge müdürlüğümü vereceğim itiraz dilekçemi. Anlaştık mı? Eğer yoksa böyle bir makam, o zaman aynı makamı yine itiraz edebiliyorum. Peki idareye itiraz ettim. Kaç gün içerisinde sonuçlandıracak? Hatırla karar. Ne demiştik? İdareye, ben gümrük idarelerine başvuru yapabilirim. Onun adı bana ne verecekti? Genel prensip 30 gün içerisinde karara bağlayacak, tebliğ edecekti. Yine 30 gün içerisinde itirazıma sonuç verecek diyorum. Peki itiraz dilekçesini süresi içerisinde ama yanlış makam verdim. Yani Ambarlı Gümrük Müdürlüğü'ne itiraz ettim. Gelen cezayı Ambarlı Gümrük Müdürlüğü'ne itiraz ettim yine. O da ne yapacak? İlgili makam ben değilim deyip baş müdürlüğe iletecek diyoruz. Süresi içerisinde yapılmış sayarım aynı zamanda. İtiraz reddi kararlarına karşı da işlemin yapıldığı yerdeki idari yargı mercilerine ne yapabilirim? Mahkemelere yani başvuru yapabilirim diyoruz. Geldim, peki laboratuvar sonuçlarına itiraz edebilir miyim? 240. maddede. Tabii ki itiraz edebilirsin diyorum. Yine nereye itiraz edeceğim bu sefer? Sınav sorum değişiyor. Yine 15 gün içerisinde ama nereye? Direkt bölge müdürlüğüne, Gümrük ve Muhafaza Baş Müdürlüğüne yazılı olarak itiraz ediyoruz 15 gün içerisinde. Bir tahlil oldu. Tahlil sonucundan memnun kalmadım. İtiraz edebilirim. İtirazı nereye yapacakmışım? Gümrük ve Muhafaza Baş Müdürlüğü yani bölge müdürlüğüme yapacağım diyorum. İtiraz üzerine peki birinci tahlilin yapıldığı gümrük laboratuvarında görevli olan ilk tahlili yapan kimyager dışında ne olması lazım? En az iki kimyager olması lazım. Yani ilk kimyager artık tarafsız olmayacağı için ne olacak? Onu dışarıda tutacağım. İki farklı kimyager tarafından ikinci tahlil yapılacak. Bir nevi iki kişilik bir heyet kurulmuş olacak yani. Peki benim hakkım var mı? Var. Ben de gözlemci bir kimyageri de buraya bulundurulmasını isteyebilir miyim? İsteyebilirim. Problem yok diyorum. Üç kimyagerden fazla Kimyager bulunmayan gümrük laboratuvarında yapılan tahlile itiraz edilmesi halinde ise ikinci tahlil en az iki kimyager bulunan en yakın gümrük idaresine ait laboratuvara gönderilir. Yani diyelim ki ilk kimyager bulunmayacak diye ama kimyager yok fazla. O zaman ne olacak? O zaman diyoruz ki en yakın yine gümrük laboratuvarlarından birinde iki kimyager olan bir yerde ne yapacaksın? Yeniden yapılacak diyoruz. Tamam mı? Peki devam ettim. Yönetmelikte bana ne diyor? Ne demişti? Yine aynı şey. 15 gün içerisinde üst makam, üst makam yoksa aynı makama vereceğim. Dilekçeyle itiraz edeceğim. Gerekçelerini de yazacağım tabii ki. Peki itiraz ederken ben bunu postaya verebilir miyim? Yani kayıtlı postayla gönderebilir miyim? Gönderebilirsin. Süresi içerisinde başvurunu yapıp yapmadığını ben yine oradan inceleyeceğim diyorum. Tamam mı? Onun dışında yine kayıtlara girdiği tarih itibariyle süresi içerisinde başvuru yapmışsan bu itirazını dikkate alacağım diyorum. Ne dedik? İtirazların karara bağlanması için olması lazım. Genel prensip 30 gün içerisinde karara bağlanması söz konusuydu. Peki 30 gün içerisinde karara bağlamadıysan idare ne yapacak? İdare 30 gün içerisinde bu konuyu karara bağlayamıyorsa gerekçesini belirterek gereken süreyi de belirtmek kaydıyla bana ne yapacak? Tebligat yapacak. Diyecek ki ben bununla ilgili karar veremiyorum henüz. İşte karar vermeye belirlediğim süre 3 ay atıyorum. 3 ay içerisinde bununla ilgili karar vereceğim deyip bana ne yapacak? Bilgi tebliği yapacak. Peki yapmazsa ne olacak? 30 gün içerisinde bildirimde bulunmaz ise idarenin sükutu dediğimiz zımni red oluşmuş oluyor. Mahkeme yolu açılır. Vergi mahkemesi konusu olursa 30 gün içerisinde yine vergi mahkemesine gidebilirim. Diğer konularla ilgili müracaatım varsa bununla ilgili de yine 30 gün içerisinde cevap vermemişse mahkeme için 60 gün içerisinde açabiliriz diyoruz. İdare 60 gün içerisinde cevap vermemişse red olundu sayıyoruz. Yine mahkeme yolu açıktır diyoruz. Ya da idare 60 gün içerisinde bir cevap vermiş olsun ancak kesin hüküm yok. Kesin olarak bildirmemiş. Yani dava konusu yapabilir miyim? Yapabilirsin. Ya da 6 aya kadar kesin hükmü bekleyebilirsin ama 6 ayı geçmez bu süre. 6 aydan sonra yine mahkemeye gidebilirsin. Peki bu bekleme süreleri süreden sayılacak mı? Sayılmaz arkadaşlar. Tamam mı? Mahkeme süreçlerini etkilemez diyoruz. Bunu da böyle şekilde vermiş olalım. Döndük. Peki itirazların karara bağlanmasından önce eşyayı çekebilir miyiz? Tabii ki çekebilirsin. Ne yaptın? İtiraz ettin ama sen şimdi itilafımız söz konusu. Yani idareyle benim aramda bir itilaf var. Üst makama verdim. E benim malım orada duracak mı? Durmayacak. Tabii ki yine para cezası varsa teminata bağlayabilirim. Uyuşmazlık varsa belgeleri bağlayabilirim. Ne olacak? Vergi farkı varsa vergi farkları arasındaki teminata bağlamak suretiyle ne yapabilirim? Eşyayı çekebilirim. Peki kıymet üzerinden itilafım varsa ne olacak? Yine kıymet üzerinden itilafım varsa da aradaki fark vergilerini yine teminata bağlamak suretiyle çekebilirim.
Peki düşük beyan kıymet beyanı şüphesiyle kıymet araştırmasına gönderildi. Ne kadar süre teminatını tutacaksın? Diyorum ki bir yılda sonuçlanmaması halinde ise beyan geçerli olacak. Bir yıldan sonra eğer kıymet araştırması sonucu gelmemişse bir yıldan sonra ben teminatımı yine çözerim. Beyan geçerli olur. Ha, daha sonra gelirse yine ama cezai müeyyide hükümleri geçerli olabilir diyoruz. Tamam mı? Bu şekilde olacak itiraz. Evet, ikinci tahlile itiraz da yine yönetmelikte nasıl geçiyor? Benim için önemli olan yer burası. Diyorum ki ikinci tahlil ücreti ne olacak? Numune başına 1860 TL ücret alınıyor. Bunun dışında herhangi bir ücret ne yapılmaz? Ödenmez. Bunu da ben nerede belirliyorum zaten? Her kimyane gönderdiğin eşya için ek 24'te ne var? Tarife bazlı kimin laboratuvar tahlil ücreti var. Ek 23'te neyim var? Tahlile gidecek eşya listem var. Bunun dışındaki eşyayı idare isterse, yani memur isterse gönderebilir mi? Gönderebilir. Tahlile gönderebilir. Gönderme hakkına sahip. Döndüm ama ne yapıyorum ben ücret öderken? 24'e göre ödüyorum. Peki birden fazla kalemim var. Atıyorum 20 tane kalemim eşya var. Her biri de ayrı ayrı tarifede ne olacak? Ben hepsine ayrı ayrı para mı ödeyeceğim? Yani atıyorum 10 bin lira para mı ödeyeceğim? Yok. Eğer birden fazla ürünün varsa tahlile gönderiyorsan yine ikinci tahlil ücretini ne yapmayacak? Geçmeyecek. Yani 1860 TL'ye geçmeyecek. Maksimum ödeyeceğin rakam 1860 TL olarak kalır diyoruz. Tamam mı? Evet, ikinci tahlilin sonucu peki nedir? İtiraz ettim baş müdürlüğe, yani bölge müdürlüğüme itiraz ettiğim ikinci tahlil sonucu artık eşyanın teknik özellik ve niteliklerinin tayin ve tespiti bakımından kesindir arkadaşlar. Bu sebeple yükümlülere ikinci tahlil sonucu ve bu sonuca göre yapılan tarife uygulaması ve tahakkuk ettirilen vergiler duyurulur ve bunları ödemek zorundasın. Bir tek istisnam var. Bakanlık bazı hallerde gerek görürse üçüncü tahlil yapma hakkı vardır arkadaşlar. Bunu da bilin, tamam mı? Bakanlık istisna olarak yapar.